Günün öne çıkan haberleriyle karşınızdayız. Bugün yine spordan siyasete, yerel gelişmelerden uluslararası olaylara kadar geniş bir yelpazede birçok başlığı konuşacağız. Hazır mısın?
Hazırım tabii ki. Hızlı ve yoğun bir gündem bizi bekliyor gibi.
Spor dünyasında şok bir gelişmeyle başlayalım. Trendyol Süper Lig'in lideri Galatasaray, Kocaelispor deplasmanında bir sıfır mağlup olarak bu sezonki ilk yenilgisini aldı. Üstelik on dokuz maçlık galibiyet serisi de sona erdi.
Ah evet, inanılmaz bir maçtı. Özellikle seksen üçüncü dakikada Osimhen'in golünün ofsayt gerekçesiyle V A R tarafından iptal edilmesi büyük tartışma yarattı. Galatasaray kırk bir yıl sonra Kocaelispor'a deplasmanda kaybetmiş oldu.
Evet, Kocaelispor Teknik Direktörü Selçuk İnan'ın eski takımına karşı ilk galibiyetini alması da ayrı bir hikaye. Galatasaray cephesinde ise Abdülkerim Bardakçı çok kötü oynadık derken Okan Buruk da oyuncularına bazen önemsemiyorlar siteminde bulundu. Hı hı.
Ve Kocaelisporlu Tayfur Bingöl'den de iddialı bir açıklama geldi. Gol krallığında Osimhen ile yarışıyorum, umarım sezon sonu onu geçebilirim. Bakalım bu sözlerin karşılığını görecek miyiz?
Diğer spor haberlerine bakarsak milli atıcılarımız Damla Köse ve Mert Nalbant dünya üçüncülüğünü elde etti.
Ne güzel.
Tebrikler onlara. Fenerbahçe ise bu akşam Kayserispor ile karşılaşıyor. Maç öncesi on Kasım Atatürk'ü anma günü için en büyük gururumuz ismini ebediyete taşımaktır temalı çok anlamlı bir koreografi yapıldı.
Vay be.
Üzücü bir haber de üçüncü Lig'den geldi. Kartal Bulvar Spor ile Küçükçekmece Sinop Spor maçının sonunda taraftarlar sahaya inerek futbolculara saldırdı, iki futbolcu yaralandı.
Vah vah, sporun ruhuna hiç yakışmayan görüntülerdi bunlar.
Kesinlikle. Fatih Karagümrük de sekiz maçlık galibiyet özlemine son vererek Tümosan Konyaspor'u iki sıfır mağlup etti. Teknik direktörleri daha üst sıralara çıkmak için galibiyetlere ihtiyaçları olduğunu belirtmiş.
Hı hı.
Gündem maddelerimize geçelim istersen. Rize'nin Muradiye beldesinde maalesef bir gıda zehirlenmesi vakası yaşandı. Bir mevlid yemeğinden sonra doksan dört kişi hastanelik oldu. Tavuk yemeğinden şüpheleniliyor ve soruşturma başlatıldı.
Eyvah, çok geçmiş olsun. Umarım herkes kısa sürede sağlığına kavuşur. Gıda güvenliği konusunda ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini bir kez daha gösteriyor bu olay.
Kesinlikle. Daha olumlu bir gelişme olarak meslek liselerimizin döner sermaye gelirleri son beş yılda yaklaşık yirmi kat artarak geçen yıl yedi virgül bir milyar liraya yükselmiş. Bu hem eğitim hem de ekonomimiz için harika bir haber.
Aa, çok iyi. Kocaeli Dilovası'ndaki iş yeri yangınında altı kişi hayatını kaybetmişti. Adalet Bakanı Tunç, soruşturmanın titizlikle sürdüğünü ve on bir şüphelinin gözaltına alındığını açıkladı.
Önemli bir gelişme, ataması yapılmayan öğretmen adayları Ankara'da eylem yaptı. Türk Eğitim Sen Genel Başkanı, atanamayan öğretmenler değil, ataması yapılmamış öğretmenlerdir diyerek bu konudaki hassasiyeti vurguladı.
Evet, bu ayrım önemli.
Trafikte de üzücü ve ilginç olaylar yaşandı. Ankara'da polisten kaçan bir takside bin beş yüz altmış yedi uyuşturucu hap ele geçirildi.
Ayrıca Edirne'de on dört yaşındaki ehliyetsiz ve plakasız motosiklet sürücüsüne kırk sekiz bin liraya aşkın idari para cezası uygulandı.
Oha! Hem uyuşturucu hem de ehliyetsiz sürüş trafikteki riskleri bir kez daha gözler önüne seriyor.
Aydın'da da alkollü bir sürücü yakalanınca kendisinin AK Partili ilçe başkanı olduğunu iddia etmiş. Ancak yapılan incelemede üye bile olmadığı ortaya çıkmış.
Güldüm resmen. Böyle durumlar yetkililerimizi meşgul ediyor maalesef.
Maalesef can kayıplarına yol açan kazalar da var. Nevşehir'de bahçesindeki otları yakmak isteyen seksen yedi yaşındaki bir kişi alevlerin arasında kalarak hayatını kaybetti. Konya'da da on sekiz yaşındaki motosiklet sürücüsü bir kazanın ardından haftalar süren yaşam mücadelesini kaybetti.
Çok üzücü.
Siyasete geçelim. on Kasım Atatürk'ü Anma Günü vesilesiyle birçok mesaj yayınlandı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, on Kasım'ın bir yas günü değil, Atatürk'ü anlamak ve değerlere yeniden sarılmak için bir fırsat olduğunu söyledi.
Anlamlı bir bakış açısı.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'dan ise barış mesajları geldi. Abdullah Öcalan'ın demokrasi olacaksa silaha gerek yok dediğini aktaran Bakırhan, Sayın Bahçeli'nin de döneminde cesur bir adım attığını ve bu iradenin devam etmesi gerektiğini belirtti.
Evet, oldukça çarpıcı açıklamalar bunlar.
Uluslararası gündemde Gazze'den gelen haberler yürek burkuyor. Filistin Sağlık Bakanlığı, İsrail'in saldırıları boyunca beş bini aşkın amputasyon yapıldığını ve nüfusa oranla dünyada en yüksek çocuk amputasyon oranının Gazze'de olduğunu açıkladı.
İçim acıdı. Bu gerçekten çok trajik bir durum.
Evet, ne yazık ki bölgedeki sivil halkı aç bırakma politikası da devam ediyor. Sudan'da da benzer şekilde kıtlık ve hastalıklar kol geziyor.
Vah vah.
Daha olumlu bir gelişme olarak Türkiye'nin Milli Ana Muharebe Tankı Altay, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdi. İsrail basını bu gelişmeyi Türkiye önemli bir eşiği açtı manşetleriyle duyurdu.
Gurur verici.
Çin ise A B D'ye yönelik kritik mineral ihracat yasağını geçici olarak iki yıllığına askıya aldığını duyurdu. Bu da küresel ticarette önemli bir adım.
İlginç.
Azerbaycan'ın Karabağ Zaferi'nin beşinci yılı Kars'ta coşkuyla kutlandı. Ayrıca Karabağ'daki tarihi Cuma Mescidi de restore edilerek yeniden ibadete açıldı.
Çok güzel.
Kültür sanat dünyasındaysa Godiva Yönetim Kurulu Başkanı Murat Ülker'den Don Kişot üzerine yeni bir yazı geldi. Bir bisküvici tiyatrodan ne anlar notuyla paylaştığı bu yazı oldukça merak uyandırdı.
Güzel bir başlık.
Dizi dünyasında da hareketlilik devam ediyor. Aşk ve Gözyaşı dizisi final yapacağını duyururken Aynadaki Yabancı ve Ben Onun Annesiyim dizileri içinde final iddiaları konuşuluyor.
Aa, yeni sezonlar başlarken finaller de geliyor demek ki.
Bugün yine oldukça yoğun bir haber akışına tanıklık ettik. Sporun heyecanından uluslararası dramalara, yerel sıkıntılardan siyasi mesajlara kadar pek çok konuyu ele aldık.
Evet. Bu kadar çok farklı gelişmenin yaşandığı bir dünyada sizce bizi en çok etkileyen ve geleceğimizi şekillendiren olaylar hangileri oluyor? Spor başarıları mı, sosyal meseleler mi yoksa uluslararası politikalar mı? Ne dersin?